Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o rejim edilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmanir Rahim'dir. Taha suresi incelemelerimize devam ediyoruz. Musa Resul Allah'a beraber konuştu. Allah Teala ona bir işaret verdi. Allah Teala bundan bahsediyor. <clears throat> Ve ona mucizelerini bahsetti. Ayetlerini gösterdi. Bunları <clears throat> Musa Resulü Firavun'a karşı hazırlamak içindi. Ve burada Musa Resul tamam olduktan sonra Allah Teala ne, ne dedi? Başlayalım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Ezheb ila firavune innehu taga. Artık Firavun'a doğru git. O asi oldu. Azıttı, yoldan çıktı. Yoldan çıkmış bir Firavun. <clears throat> Yoldan çıktı. Kale, dedi ki Musa, Rabbi eşrah li satri. Allah'ım, Rabbim, göğsümü aç. Göğsümü aç. Bu ağır yükten, yükten ezilmeyeyim, içim rahat olsun. Gözüm gönlüm hoş olsun. Bana gönlünü aç. Ondan sonra veyessirli emri. İşimi de bana kolaylaştır. Beni seçtin. Artık bu görev için içimdeki o heyecanı, o e, yerinde duramazlık hissini kolaylaştır bana. Rahatlayayım, ferahlayayım. İşimi bana kolaylaştır. Vehlul ukdete minel lisani. Ve konuştururken de dilindeki düğümü çöz. Rahat rahat, güzel bir şekilde hitap edeyim. Yefkahu kavli. Ve sözümü de anlasınlar. <clears throat> Güzel dualar bunlar. Bunları biz de edelim. Ezberleyelim.
Vec'alli veziran min ehli. Ailemden de bana bir vezir, yardımcı kıl. O da Harun'e ehi, kardeşim Harun olsun. Eştüt bihi ezri. Onunla kuvvetimi arttır. Ve eşrikhu fi emri. Şimdi onu müşrik kıl. Bak şirk kelimesi geçiyor burada. Görüyorsunuz değil mi? Allahu Teala kafir kelimesini de kullanıyor. Şirk kelimesini de kullanıyor. Bakın şirkin ne olduğunu daha iyi anlıyoruz. Musa Resul diyor ki evet Allah'ım sen bana görev verdin. Bu görevi yapmamda bana yardımcı ol. Bana ortak ver. Bak ortak. Kardeşim Harun. Eşlik. Eşlik kardeşim Harun'u bana müşrik, ort, şerik kıl. Din konusunda müşriklik değil bu. Yanlış anlamayın. Kelime olarak. Ortak kıl bana. İşte Allahu Teala'nın şerike ihtiyacı yok. Musa Resul'ün var. Çünkü o yaratılmıştır. Kendini tam olarak güçlü hissetmiyor. Hissetse bile vezir istiyor, şerik istiyor. Güzel sözler bunlar. Şirki anlamak için. Evet onu bana şerik kıl işimde. Key nüsebbiheke kefira. Artık seni çokça tesbih edelim böylece onunla beraber. Tesbih edelim seni. Seni eksikliklerden münezzeh edelim. Övelim seni. Ve nezkurake kefira. Ve seni çokça zikredelim, hatırlayalım. İnneke kunte bina basira. Muhakkak ki sen, sen bize basirsin. Her an bizi görensin. Kâle dedi ki Allahu Teala kat utiyeke utiyete <clears throat> otuz altıncı ayet <clears throat> Kâle utite su leke ya Musa. Artık sana istediğin verilmiştir. Ey Musa. Ve lekad menenna aleyke merraten uhra. Ve andolsun sana başka zamanda lütufta bulunduk. Sadece bu zaman değil. Her zaman biz sana nimet verdik. <clears throat> O neydi? Biz sana başka zamanda lütufta bulunduk diyor Allahu Teala. O zaman neydi peki? O zaman şu zamana değerli kardeşler. Hemen diyor Allahu Teala. Biz konuşmuyoruz. O zaman şu zamandı. Şu zamandı. İz evhayna ila ummike ma yuha. Biz annene vahyetmiştik. Annene vahyettik ey Musa. Annene. Vahyetmek ne oluyor diye. Şimdi burada vahyetmek. Musa Resul'ün annesine nasıl vahyedildi? Şöyle. Şöyle vahyedildi. Ne zaman ki Firavun İsrailoğullarının erkek çocuklarını katletmeye karar verdi. İşte Musa Resul'ün annesine de Allah-u Teala vahyetti. İlham eyledi gönlüne. Yani bizzat konuşmasa bile ne yapacağını o anda ona ilham eyledi. Çocuğunu denize at. Firavun onu bulamazsın. Bunu Cebrail Resul diyebilir ya da Allah-u Teala gönlüne ilham edebilir. Şöyle ilham eyledik zaten diyor Allah-u Teala. otuz dokuzuncu ayet. <clears throat> Enik enikzifihi fit tabuti fekzifihi fil yemmi felyulqihi yemmu bisahili yehudhu aduvvun li ve aduvvun leh ve elqaytu aleyke mehabbeten minni ve litusana'a ala ayni. Şöyle vahyettik annesine. Koy onu tabuda, sonra at onu denize. Böylece deniz onu sahile bırakır. Düşmanım onu alacak. Onun düşmanı. Ve böylece sende bir muhabbet bıraktım ey Musa. Benim tarafımdan. Gözlerimin önünde yetiştirilesin diye. Bak ne güzel. Annesine vahyediyor Allah-u Teala. Bak haber veriyor. Vahiy verildi. Ey Musa'nın annesi, sen onu denize bırak. Bir tabutun, tabut orada kelimenin anlamı sandık yani. Bir bebek beşiği. Bir peşik sandığın, tabut gibi bir şeyin içine koy onu. Denize bırak onu. Deniz onu sahile vuracak ve onu benim düşmanım alacak. Ancak ben Musa'yı kendi tarafından bir ülfet vereceğim. Kimse ona bir şey yapamayacak. Gözlerimin önünde onun büyümesini göreceğim. Sen de bundan haberdar ol. <clears throat> Diyor Allahu Teala.
Devam ediyoruz şimdi kırkıncı ayetten. İz temşi uhtike fetekulu hel edullukum ala men yekfulu. Feraca'nake ila ummike key tekarra ayn aynuha ve la tahzan ve katelte nefsen fenecceynake minel gammi fetenneke futuna felebithte sinine fi ehli Medyene thumme ci'te ala kaderin ya Musa. <clears throat> Allah'ım ya sabır. Hastalık iyi bir şey değildir kardeşler. Bir grip olduk da sürekli öksürüyoruz. Allah Teala hastalıkta da sağlıkta da hamdolsun. Şifa versin. Ne zaman ki kız kardeşin yürüyordu. Sonra şöyle dedi. Size kefil olacak kimseyi göstereyim mi? Böylece döndürdük seni annene, gözleri aydın olsun diye ve üzülmesin diye, mahzun olmasın. Ve öldürdün bir kişiyi ki, bir nefsi ki, sonra kurtardık seni gamdan ve denedik seni denemelerle. Böylece kaldın senelerce Medyen halkı içinde. Sonra geldin bir kader üzerine ya Musa. <clears throat> Bak burada çok önemli şeyler var. <clears throat> Şimdi Allahu Teala Musa Resulü annesine vahyedip denize bırak dediği zaman onu düşmanım alacak dedi. Düşman aldıktan sonra Musa Resulü takip ettiler. Musa Nebi'yi. Kız kardeşi dedi ki size kefil olacak kimseyi göstereyim mi? Burada derken süt emecek demektir. Musa Nebi'nin güzel bir filmi çekildi Yahudiler tarafından. Bu Kur'an'la paralel yani bir çarpıklık yok. Şu ana kadar gördüğüm, onu tavsiye ederim. bin dokuz yüz elli altı ya da yılı yapım olması lazım. Evet. Açın. Musa Resulü'nün filmini izleyin. Güzel yani. Kız kardeş dedi ki süt emzirecekseniz size kefil olacak kimseye göstereyim. Orada kız kardeşinin gösterdiği annesi oluyordu. Annesi Musa Nebi'ye kavuştu. Allah Teala onu mutlu etti. Musa Nebi daha sonra birisini öldürdü değerli kardeşler. Bakın. İsrailoğullarından şey, Firavun kavminden birisini öldürdü Musa Resul. Ondan sonra kaçtı. Medyen halkına kaçtı.
Öldürme olayı da o filmin içinde geçiyor. Firavun'un adamlardan birisi İsrailoğullarından birisini dövüyordu. İşkence ediyordu. Musa Resulü onu kurtardı. <clears throat> Ancak İsrailoğullarından eziyet gören adam dedi ki yardım etmeyecek misin bana? Yardım ederken dövdü o e, Firavun adamlarından olanı. Döverken öldürdüler onu. Yani Musa Resul cinayet işledi. Bakın görüyorsunuz değil mi? Ancak Allah-u Teala diyor ki bir kişiyi öldürdün diyor. Sonra seni gamdan kurtardık, o iç sıkıntısından. Böylece seni test ettik. Gönderdik seni yani. Bak nebi olması bile insana ferahlık getirmiyor. Allah Teala test ediyoruz seni diyor. Denemelerle test ediyoruz seni. Deniyoruz seni. O cinayetten sonra Medyen halkının içine gittin. Senelerce orada kaldın. Ve bir kader üzerine geldin ya Musa. Yani bütün bu denemeler Allah'ın kaderidir. Seni test edecek. Ona göre yolun çizilecek. Ve şöyle bir gerçek var. Allahu Teala Musa Nebi'nin kaderini çizdi. Şöyle çizdi. Onu bebeklikten itibaren seçti. Firavun'a rakip olsun diye. Bu konuda. Burada Musa Resulü'nün bir etkisi yok. Devam edelim. kırk birinci ayet. وَاسْتَنَعْتُكَ لِنَفْسِ. Artık bana hizmet edesin diye seni seçtim. Ey Musa. Ezheb ente ve ehuke bi ayati ve la teniye fi zikri. Gidin. Sen ve kardeşin ayetlerimle gidin ve zikrimden kendinizi alıkoymayın. Sürekli zikrimde olun. Beni hatırlayın. Ezhebe ila firavune innehu taga. Gidin ikiniz Firavun'a. Şüphesiz o azıttı. Fekule lehu. Deyin ona ki kavlen leyyinen leallehu yetezekkeru ev yahşa. Gidin ona sonra güzel sözle, yumuşak sözlerle ona sözünüzü söyleyin. Belki akleder veya Allah'tan huşuyla saygı duyar, korkuyla. Bakın Allah Teala diyor, Firavun'a diyor bunu. O Firavun'a gidin, sözü yumuşakça söyleyin. Belki aklı başına gelir ya da huşu duyarak Rabbisine saygı duyar.
Ne dediler? Dediler ki Kale Rabbena innena nehafu en yefruta aleyna ev en yetga. Rabbimiz muhakkak şundan korkarız, korkarız biz. İfrata kaçarız. Bize karşı ya da azgın davranır. Yani ona gittiğimiz zaman senin dediğini yapmamaktan korkarız. Yumuşak söz söyle dedin ya ey Allah'ım, ey Rabbimiz. Ola ki sabredemeyiz. İfrata kaçarız. Orada sinirleniriz de ağzımızdan kötü sözler çıkar. Birbirimize dalarız, ederiz. Ya da o bize kızar. İkimizden birisi birbirine azgın davranır. Allah Teala ne diyor? Kale diyor ki La tehâfâ inneni ma'kuma esma'u ve era. Korkmayın. Muhakkak ki ben sizinle beraberim. İşitirim ve görürüm. Allahu Teala test ediyor. Kaderin burada bir nebze ne olduğu karşımıza çıkıyor. Allahu Teala dediğimiz gibi her şeyi hazırladı. Firavun'u test ediyor şimdi. Musa Nebi ve Harun Nebi'yi gönderiyor. Bakalım ne yapacak diye. Korkmayın diyor. Ben sizinle beraberim. İşitirim ve görürüm diyor. Fe'tiyahu fekule fekule inne rasule rabbike feersil ma'ana beni İsrail'e ve la tuazzibhum kad ci'nake bi ayatin min rabbike ve selamu ala men ittebe'al huda. Şimdi gidin ona deyin ki diyor Allah Teala, muhakkak ki biz Rabbinin rasulleriyiz, elçileriyiz. Artık İsrailoğullarını bizimle beraber gönder ve onlara artık azap etme. Gerçekten biz sana Rabbinden bir ayetle, apaçık işaretle geldik. Ve o hidayete, o ayetlere tabi olup doğru yolu bulan kimselere selam olsun, barış olsun dediler. Evet, burada keselim inşallah. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sadakallahu aleyhi.